Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır sütten lor peyniri nasıl yapılır onu videosunu çekeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi sütümüzü boşaltalım arkadaşlar. Arkadaşlar sütümüzü tencereye boşaltmadan yarım saat önce tenceremizi suyla ıslatalım, dibi tutmasın. Hazır sütlerimizi döküyoruz arkadaşlar. Evet. Benim beş litre sütüm hazır vardı arkadaşlar. Boşalttım hepsini. Benim beş litre sütüm vardı. beş litre sütle yapıyorum. Siz isterseniz bir litre sütle de yapabilirsiniz. on litre sütle de yapabilirsiniz. beş litre de yapabilirsiniz. Arzunuza kalmış bir şey. Ben şimdi ocağımın altını açıyorum. iki kilo yoğurdum var. Ya, yarımını kullanacağım. Yani bir kilo kullanacağım arkadaşlar. O yüzden kaba alıyorum. beş kilo süte bir kilo yoğurt kullanacağım. Arzunuza kalmış bir şey. Süt kesilsin yeterli ama ben yoğurdu biraz fazla katınca peynirin, lorun tadı daha güzel oluyor. Bir kaşık koysan da süt kesilir. Bir kilo katsan da kesilir. Evet. Bir kilo yarısını koydum zaten. Bir kilo var. Güzelce çırpalım. Çırpma işlemimiz yeter. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Sütümüz kaynamaya yakın. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurdumuzu eklediğimiz gibi bakar mısınız kesilmeye başladı. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Lor kendini gösterdi. Lor oluşmaya başladı. Bakar mısınız kendini belli ediyor. Sütü saldı. Kaynamayı bekleyeceğiz halen. Şimdi tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Tuz damak zevkinize kalmış bir şey. Tuzsuz da yapabilirsiniz. Tuzlu da yapabilirsiniz. Şimdi fazla yıpratmadan karıştırıyoruz. Evet. Çok da güzel oldu.
Lorumuzu süzmek için yerimizi hazırlıyoruz. Leğeni koydum, tepside ters çevirdim. Suyunu kullanmak isteyenler kullanabilir. Poğaça hamuruna da suyunu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi şunu düzelteyim. Kaynamaya başladı. Lorumuz oluştu. Sütümüz suyunu saldı. Şimdi süzmeye geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Uy, çok sıcak. Tenceremi yarım saat önceden ıslattığım için bakar mısınız, dibi tutmadı. Arkadaşlar suyuyla poğaça hamuru, börek, çorbalara kullanabilirsiniz. O yüzden ben suyunu dökmedim. Suyunu biriktirdim. Şöyle topluyoruz. Çok sıcak. Bu şekilde döndürüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş suyunu salacak. Şu an üstüne bir ağırlık koymam gerekiyor. Çok sıcak. Şöyle durduralım. Suyunu başka bir kaba aldım. Şimdi ağırlık koymam gerekiyor. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Tabağımızı ters çeviriyoruz. Üstüne ağırlık ekliyoruz. Şöyle yavaş yavaş suyu süzülecek. Süzülmesi için artık akşam olduğu için sabaha kadar kalacak. Bir gün beklemesi gerekiyor. Suyunu tam salsın. Yumuşak seviyorsanız fazla bekletmeyeceksiniz ama kuru peynir gibi istiyorsanız sabaha kadar bekleyin arkadaşlar. Lor peynirimi dülbentten çıkarttım. Lor peynirim kurudu. Yarısını dilimledim. Diğer yarısını da sizinle beraber dilimlemek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Sizinle de paylaşayım arkadaşlar. Peynirimi akşamdan beklettiğim için peynirim kuru geldi arkadaşlar. Kuru gelmesini istediğim için bir gece beklettim. Siz yumuşak istiyorsanız süzdüğünüz gibi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben peynirim kuru gelsin diye gördünüz mü arkadaşlar? Arada boşluk yok. Eşkime yok. Peynirin tadına bir bakarsanız ne kadar lezzetli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hazır sütten sade lor peyniri yapılıyor, çökelek yapılıyor. Ama normal peynir yapılmıyor arkadaşlar. Normal peynir için doğal inek sütü gerekiyor. Onun mayayla peyniri yapıyoruz. Hadi kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.